Selamünaleyküm. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Hayırlı günler olsun canlarım. Bu videomda da eşim yol kenarında böyle bahçe görmüş. Bahçeden güzel çilekler almış. Şöyle büyük olanlarını falan ayırdım. Şöyle minik küçük olanlarını dedim çocuklarıma güzel reçel yapayım. Burada 2 kiloya yakın reçelim şeyim vardı, çileğim canlarım. Akşam 2 kilo şekerden işte şu kadarını bıraktım. Çok başa baş koymak istemedim. Bir kase kadar 200-300 gram kadarını bıraktım. Akşam ayıtladım, yıkadım. Şöyle şekere yatırdım. Şimdi şeker dibine indi şöyle. Hemen ocağa koyalım beraber. 2 kilo çileğe 2 kilo şeker konur aslında. Çok tatlı olmasını istemiyorum. Bir de ben su koymayacağım. O yüzden şekeri de çok koymadım. Aşırı kaynatmama da gerek kalmayacak. Şimdi şekeri eriyene kadar canlarım böyle biraz şöyle ben biraz saplarına falan çok dokunmadım kokusu çıksın diye. Şöyle doğal bir çilek çünkü. Bahçeden kendileri toplamışlar. Çok karıştırıp hırpalamıyorum. Dip kısmından böyle şekerin erimesi için karıştırıyorum. Şöyle biraz şekeri erisin. Buradaki püf noktayı sizlere anlatacağım. Bakın canlarım, sapında küçücük küçücük taze taze yeşilini bıraktım. Bakın bunu herkes püf nokta vermeyecektir. Çok nefis kokusu çıkacaktır. Limon tuzu kullanmayacağım. Limon sıkacağım canlarım. Böyle şeker tadı olmasın. Hafiften böyle çileğin kendi kokusu ağzımıza gelsin istiyoruz. Çileklerimin de erimemesi için son anda bir limon suyunu tamamen içine sıkacağım. Şöyle kaynayana kadar altına. Gece 2'de koydum canlarım bunu ben. Yaz günü malum. Hani bugün koyup da yarına kalmasın öğlene. Çünkü ekşiyebilir. Şu an saat sabah 9. Ben bunu kaynatıyorum. Gece 1'de 2'de koydum. Yani 5-6 saatte bir şey olmaz ama 8-10 saat kalırsa yaz günü bu Temmuz ayının sıcağında ekşime olabilir dışarıda kalırsa. Eğer ki dolaba koyuyorum ben, bugün koyuyorum, 2 gün sonra yapacağım derseniz de olur. Ama fazla zaman kaldığı zaman çileğin de şeyi biraz ölecektir. O yüzden bence 5-6 saat şekerde kalması yeterli canlarım. Hemen şöyle bakın, hemen kaynamaya durdu zaten. Hiç su yok. Hiç su koymadım canlarım. Bakın şekerin tamamen kendi suyu.
Su koyarsanız burası şehir, ocağı çok yakarsınız. Hiç gerek yok. Memlekette olsa elbette ki su da koyuyorlardı eskiden. Şakır şakır da bakır tavalarda kaynatıyorlardı. O reçel asla bozulmuyordu. Çünkü çok uzun süre kaynıyordu. Doğal ortam, odun ateşinde, bakır tencere. O yüzden bizler burada tabii ki ocağımız az yansın. Ne kadar ekonomi yapabiliriz? Yaptığımız iş güzel olsun istiyoruz. O yüzden böyle küçük püf noktaları hani 45 yıllık tecrübeme dayanaraktan sizlere aktarmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Şimdi zaten bizim emsallarımız falan çok güzel yapıyor ama genç kızlarımız, yeni evlenen genç kızlarımız var. Onlar genelde internetten bakıyor. Onlar için, bilmeyenler için tarifimizi herkes kendince bir püf nokta tutturuyor. Onu da paylaşmak istiyor. Herkese saygım sonsuz. Herkesin el lezzeti nasıl farklıdır soğan doğrayışı. Tarifi de farklı canlarım. Ben her birinize ziyarete gelmeye de çalışıyorum canlar. Videolarımı beğenip yorumlarınızı eklediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Oğluşumla hayallerimize doğru gidiyoruz inşallah hep beraber. Şu sıcak günlerde video çekmek de kolay değil. Telefonu eline alıp oturup iki kişiye yorum yapıp izleyebiliyorsun videosunu ama video çekmek inan ki çok zor. İnanın ki herkes biliyor zaten. Bir de yemek türü oldu mu daha çok bir meşakkatli. Çünkü telafisi yok. Hani temizlik olsa bir kova su yapar tekrar silersin. Oyayı keser tekrar yaparsın. Dikişi tekrar söküp yaparsın ama yemeği bir defada iyi yapman gerekiyor. Telafisi yok. Malzemen çöpe gider. Şunlar size şey gelmesin. Bakın çilek sararmaya başladı. Dibindeki küçük küçük yeşil bırakmıştım. Onlar çürük falan değil canlarım. Şu an sararıyor. Kaynamak üzere. Ayıkladım. Sirkeli suda beklettim. Yıkadım bol bol. Sapını temizlemeden yıkadım canlarım. Çünkü diğer türlü sapını temizledikten sonra o şey kısımdan içine su gider. Lezzeti bozulur. Suyunu dışarı verirdi. Ayıtlamadan iyice yıkadım. Ayıtladım. Şöyle süzgeci alıp üzerinden de bir içme suyu serptim. El kiri gitsin gibisinden. Hani elimiz kirli değil tabii ki de. Şunlar da bakın doğal olduğu için böyle lekeler falan var. İçinde bir şey yok. O yüzden onlara da hiç dokunmadım. Çok güzel küçücük bir bahçeymiş canlarım. Rica etmişler, toplamışlar. Kardeşimle birlikte sağ olsunlar.
Bakın çileklerimi ezmemeye gayret ediyorum. Kaynadığı zaman bir püf noktam var, onu vereceğim. Şeker olduğu için çabuk kaynıyor. Su olsaydı eminim böyle 5 dakikada 6 dakikada kaynamayacaktı. Bakın sadece şeker, bir de hava sıcak. Şu an kaynamaya başladı. Bir kez kaynasın. Çilek rengini versin. Altını çok kısmayacağız canlarım kaynatırken. Böyle köpürük köpürük olarak pişecek reçelimiz. Çok lezzetli olacak. Bakın. Suyumuz şimdiden koyulacak. Çileğimiz suyunu verecek şimdi. Kayısı reçelini de, şeftali reçelini de, biz kızılcık reçelini de bu şekil yapıyoruz canlar. Memlekette kaynattığımız zaman bir iki bardak su koyuyoruz kızılcık reçeline. Kiran derler Tokat'ta. Şeftaliye falan çok su koymuyoruz fazla kaynatmamak adına. Kayısı reçelini de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Bademlerini de içerisine atarsınız en son içini kırıp. Şekerpareden yapmayın canlar reçeli. Kayısının iki şekli var. Onu da yapacağım inşallah. Birisi çok tatlı oluyor ve cıvıyor. Ama diğer hakiki iri bir kayısı var. Biraz ekşi gibi oluyor. İçi kütür çıkıyor böyle. Ondan reçel yapılırsa onun bademlerini de kırıp içine atmak çok iyi oluyor. Ama şekerpare cinsi olandan kayısı reçeli olmuyor canlar. Denedim. Cıvıyor. Bu çileklerimizin sert sert kalması için böyle kaynatma noktalarına uyacağız canlarım. Bakın şu an kaynadı. Bunları gözetlememiz gerekiyor. O yüzden videoyu durdurmuyorum. 8 dakikadır ocakta ne geliştiyse sizler de benimle birlikte görüyorsunuz canlarım. Yapan kişinin tarifi %100 tutması için şu an videomu böyle uzun tutacağım. Aslında ben videoyu çok uzun tutmamaya çalışıyordum. Hani insanların vaktini almayayım. Daha pratik göstermeye çalışıyordum. Bakın canlarım, işte böyle köpürecek. Köpürük köpürük pişecek. Şöyle biraz kısacağım çünkü taşma riski var şeker olduğu için.
Cam ocağı olanlar çok dikkat etsin. Reçel taşarsa cam ocağı patlayacaktır. Bu da güzel bir püf noktadır insanlara. Denemişiz bilakis böyle bir şey yaşadığım için. Sizlere de anlatıyorum videomun içinde. Videomu muhakkak izleyin canlarım. Farklı farklı püf noktalar vermeye gayret ediyorum ben. Tek iş üzerinden yapmıyorum. Şu an bakın canlarım kaynadı. Artık karıştırmıyorum. Yavaştan yavaştan kaynasın. Biraz daha kısıyorum. Bir de teflonda yapmayın canlarım. Çelik tencere, bakır tencere olur. Şimdi kevgir elime aldım bakın canlar. Delikli kevgir. Yıpratmıyorum çileklerimi. Bakın rengi çıktı. Daha kısıyorum. Çünkü su yok. Hepsi şeker. Hocam daha iyi kıstım. Bakın canlarım kaynamasına. Videoyu da tek elimle çekiyorum. Telefonu düşürüyormuşum <laughs> Allah korusun. Ay. Bakın çileğimiz, bu kokuyu duysaydınız keşke. Doğal olduğu için biraz organik bence bu. Çünkü şekilleri falan bozuk canlar. Çok da ilaç kullanılmamış. Pazardaki gibi değil inanın, çok mis mis kokuyor. Bakın. Böyle ne kadar çilek reçeli yaparken çilekleriniz ne kadar minik minik olsa o kadar iyi, taşırmamaya gayret ediyoruz. Çünkü altını iyice kısmamız gerekiyor. Bu şekilde köpük köpük olması gerekiyor. Şimdi bakın canlar, çilek rengini verdi. Ben şimdi şurada bir püf noktam var. Şimdi rengini verdiği için bakın çileklerimi biraz şöyle başka tencereme alıyorum. Ben çileklerimin biraz böyle yumuşak değil de dişe dokunacak şekilde kalmasını seviyoruz. Böğürtlen reçelini de bu şekil yapıyorum. Kaynayıp rengini verdikten sonra şerbetinin içerisine biraz böğürtleni de böyle çileği de bu şekil alıyorum. Memlekete gidiyoruz her yıl, orada çok yapıyoruz. O yüzden onlardan da size örnek veriyorum canlarım. Bakın bir taraftan da kaynamalar devam ediyor. Görüldüğü üzere. Şimdi çilek suyunu verdiği için biraz daha kaynaması gerekecek. Çilekleri ezmek istemiyorum. Çiğken yediğimiz sebzeleri, meyveleri çok kaynatmaya gerek yok canlarım.
İnanın tarifimden çok memnun kalacaksınız. Deneyin sizler de. Böyle çileklerimi hırpalamıyorum. Yavaştan alıyorum. Çok uzattın abla diyenler olabilir. Bunlar hep püf noktalı şeyler olduğu için hani yaptığımız işimiz güzel olsun. Azıcık geç olsun canlarım. Bu suyu tam dakikaya tutuyorum. 5 dakika kaynatacağım suyunu. Tam 5 dakika. Çünkü neden? Eğer ki siz de şöyle bir şey. 3 kilo çilekten yapabilirsiniz. 5 kilo çilekten yapabilirsiniz. Kaynama süresi uzayacaktır. Ama kaynadıktan sonraki süreyi, bu şerbetinin çok olduğu zamanki süreyi 5 kilo reçelden yapıyorsanız 10-15 dakika bekletin. Şerbetini kaynatın. Eğer ki böyle benim gibi az yapıyorsanız 5 dakika yetecektir canlarım. Çok kaynatmamaya özen gösterelim. Bakın. Çok güzel oldu. Hala da var. Hiç bırakmamak istiyorum ya. Ezilmesini istemiyorum. Böyle tortu olsun istemiyorum ben. Marmelat gibi olsun istemiyorum. Suyunun biraz berrak olmasını istiyorum. Soğuduktan sonra da yine tabağa alacağım. Beyaz tabağa. Servisinde size göstereceğim. Evet, çilek bu şekilde olmalı aslında reçellik. Çok küçücük, minicik olmalı canlar. Böyle kaynaması gerekiyor. Şimdi bunu istediğimiz kadar karıştırıp kaynatabiliriz. Şu şekil. Köpürük köpürük. Ha, gene çıktı. <laughs> Maşallah bereketliymiş. Adam çok emektar bir adam. Çok bereketlidir. Helal paradır eşimin. Maşallah. Yıllardır inşaatlarda, şeylerde çalışır. Kurban oldu. Bereketlidir. Şükürler olsun. Yoksa ki 4 çocuğu nasıl büyüteceğiz? <laughs> Elhamdülillah, şükürler olsun. Canlarım böyle bakın. Yine de kendine has bir şeyi var. Şurada çileğin kabuğu çıkmış. Bakın o kötü bir şey değil. Çileğin kabuğu çıkmış. Kenarında bıraktım ya. Bakın canlarım suyuna. Öf, mis mis kokuyor. Biraz kaynasın. 2 dakika oldu. Tam 5 dakika bir şekil kaynatacağım. Diğer çileklerim de burada. Yıpratmıyorum, dokunmuyorum.
Canlarım, hepinizin tatmasını çok isterdim inanın. Nefis, mis mis kokuyor. Böyle kevgirle karıştırırsanız hani direkt altına geçiyor ya canlarım. Taşma riskini aza indirirsiniz. Bir çilek daha çıktı. Maşallah ezilmemiş. Çilek ezilirse marmelat gibi olacağı için bu şekil yapıyorum. Bu reçel olarak yaptıklarımız bakın böyle berrak olması gerekiyor. Ezdiğimiz zaman bir anlamı yok. Marmelat yapalım o zaman, ezelim. 3 dakika oldu canlarım. Kaynıyor. 3 dakikadır. Şöyle bakır tencere olacak ki tava böyle her taraftan bir kaynasın. Dökülme, taşma riskini. Köy kevgiriyle karıştırmak lazım ahşap. Memlekette öyle yapıyoruz. İnşallah bu yılda gideceğim. Kuşburnu falan yaparken sizlere video çekeceğim canlarım. Menemen yaparız inşallah. Annemle, kayınvalidemle. O yanımda olsun yeter bana. Ben kendim zaten yaparım. Torunuyla ilgilenir. Yanımda da durur. Arada da ben sorarım, onun başını ağrıtırım. <laughs> Anacığım bu böyle mi, şu şöyle mi? Yanımda büyük varken yararlanmak isterim tecrübelerinden. Bakın canlarım 5 dakika oluyor. Bakın rengine. 5 dakika olduktan sonra çileklerimi içine atacağım tekrardan. 20 dakikada, yarım saatte 1 kilo. Şimdi kaynayınca tabii yarım kiloya kadar düştü neredeyse. 2 kiloya yakın reçel yapmış olacağız canlarım. Zaten böyle şeylerin biliyorsunuz şekerdir. Esmer şeker alabilirsiniz. Kalorileri yine de aynıymış ama biraz sağlıklıymış. Ben de çıkamıyorum. Buralarda öyle büyük marketler uzak. Normal marketlerde de pek bulunmuyor. Evet canlar.
Böyle şerbetimi 5 dakika kaynattıktan sonra canlarım tekrardan çileğimi içerisine alacağım. Tek elimle video çektiğim için durduracağım. Şöyle sıçrayacaktır yoksa ki canlarım. Ya da şöyle yapsam yıpratır mıyım acaba? Neyse, durdurmaya gerek kalmadı dostlar. Yıpratmak istemiyorum. Tamam, neyse, iyi oldu. Oh, mis mis kokuyor. Şükürler olsun Rabbime, hamdolsun. Burada da kaynamaya devam ediyor. Bakın canlarım suyuna. O 5 dakika daha kaynatıp çileklerimi ezmedim. Bakın suyu da böyle geriye koyuyorum. Neredeyse reçelim oldu sayılır. Şimdi burada yine böyle karıştırarak yavaş yavaş kısacağım altını biraz. Köpürüp köpürüp çilekle birlikte de böyle şöyle tabanına kevgirimi bırakacağım. Kaynasın. Canlar böyle bir tam limonu sıkıyorum. Çekirdek düşürmemek için. Yıkadım limonumu sirkeli suyla. Şöyle. Böyle bunun suyu yeterlidir. Bakın. Bir 5-10 dakikada böyle kaynatacağım. Eğer ki böyle çok kabardı, taşıyacak gibi olduysa üflemek gerekiyor canlar. Hani tabii ki kendimiz de ev kadınıyız. Dikkat etmemiz gereken noktalara zaten ediyoruz. Hani kurtarmak için üflenebilir. Kendi ailemiz için yapıyoruz. Şu an bir hastalık olayı var. Korkuyoruz her şeyden ama eskiden beri ninelerimiz üfleye üfleye yapmışlar. Sütü de üflerlerdi rahmetli anacığım. Şimdi canlarım tabak alıyorum. Şimdi tabağıma şöyle reçelimin bakın suyundan şöyle bir miktar alıyorum.
Şöyle bunu soğutuyorum böyle burada. Koyuluğuna, kıvamına bakmak için. Bakar mısınız rengine? Şimdi kıvamına baktıktan sonra limonunu koyacağım. Canlarım, kusurum oluyorsa affınıza sığınıyorum. Reçelim kaynıyor yavaş yavaş. Soğuk su koyabiliriz altına. Evet. Kıvam almış canlarım. Hemen bir limonumun suyunu Bismillahirrahmanirrahim şöyle ekliyorum inşallah. Güzel olsun. Su eklediğim için bakın sönüyor. Ama başka su eklemeyin canlarım sakın. Reçelinizi bozarsınız. Altını kapatın. Dediğim gibi üfleyin taşırmamak için. Su koymayın. Çok uğraşırsınız su koyarsanız. Kevgirimi artık alıyorum. Bakın canlarım. Reçelim. Gördünüz mü? Şekil almış. Bir de şu var. Şu şekil. Çok çabuk kapanmaması gerekiyor bunun. Çok çabuk hemen anında kapanıyorsa daha soğumadı gerçi. Soğuduktan sonra daha kıvamlı olacaktır. Çok çabuk kapanırsa reçeliniz olmamış demektir. Ama ben olduğunu düşünüyorum sıcak. Bu tam soğumuş olsa canlarım bir de tadına keşke bakabilseniz. Çok güzel. Çok methettim. <laughs> Reçelimin olduğunu düşünüyorum şu an canlarım. Evet. Soğusun. Güzel tabağa alıp yine serviste de görüşeceğim canlar. Görüşeceğiz inşallah. Evet canlarım, reçelim oldu. Biraz böyle harının gitmesini bekliyorum. Ocağın sıcaklığının. Hemen böyle aşırı sıcakken şişelere doldurur, vakumlarsak açtığımız zaman dolaba koymak zorunda kalırız. Yüzü pamuklanır. Ama böyle biraz tenceremizde soğutur, hafiften harı giderse, kavanozlarımız da bu şekilde yıkanıp kurulanmış olur ise, kapaklarımız sağlam ise bu reçelimiz 2 sene 3 sene dursa hiçbir şey olmaz. Kullanacağınızı açarsınız. Hiçbir şey olmaz. Doldurursunuz. Ağzını sıkı şekilde kapatırsınız canlarım. Ben de öyle yapacağım inşallah. Şimdi soğumasını bekliyorum şöyle. Suyun içerisine koydum, bir kaseye aldım. Soğuduğu zaman tam kıvamını göreceksinizdir. O yüzden biraz böyle soğumasını bekliyorum. Gördünüz mü pırıl pırıllığını? Nefis görünüşünü canlarım. Soğuyor şu an. O yüzden böyle biraz bu köpükler çok normal, yeni yapılan reçelde olması gereken şeyler.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi kavanozlara koyup vakumlayacağım canlarım. Evet, mis gibi reçel. Bakın suyuna canlar. Çoktan kıvam aldı ama hava sıcak olduğu için çabuk soğumuyor. Dolaba da koymak istemiyorum. Böyle. Çok güzel reçelimiz oldu. Soğuduğu zaman daha da kalınlaşacaktır. Tam kıvamı belli olacaktır. Böyle püf noktalarla sizler de yapın. Videomun altına yorum yapar, kanalıma abone olursanız mutlu olurum. İyi seyirler. Teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için sağ olun, var olun. Hepinizi ziyarete geleceğim dostlar. Kusurum olduysa affınıza sığınıyorum. Hoşça kalın.